Sorumuzda çevre uzunluğu 20 olan dikdörtgen alanı en çok kaç olur diye sorulmuş. Çevre uzunluğu 20 ise kısa kenarla uzun kenarın toplamı 10 olur. Kısa kenara x dersek uzun kenarda arkadaşlar 10 eksi x olacak. Şimdi bakın çevreyi toplayın 20'yi bize verir. Şimdi gelelim dikdörtgen alanını bulmaya. Dikdörtgen alanı eşittir 10x eksi x kare oldu. Bu da zaten bir parabol. Aslında parabolün tepe noktasında da bu tür sorular çözmüştük. Türevle de çözülebiliyor. Bu sonuçta ikinci dereceden bir parabolümüzün alabileceği en büyük değeri bizden istemiş. Yani yerel maksimum nokta istemiş. Önce türevini alırsan 10 eksi 2x türevini getirip sıfıra eşitlersen şu bulduğum 5 değeri aslında bu fonksiyonun alabileceği en büyük değerin aldığı nokta. 5 noktasında en büyük değerini alıyor. 5'i de getirip buradaki x değerlerine yazarsak alanın en büyük değerini bulabiliriz. 10 çarpı 5 eksi 5'in karesinden cevabımız 25 olur. Veya tepe noktasından da gidilebilir. Kenar uzunluğları 13 eksi x ve x eksi 1 olan dikdörtgen alanı bizden istemiş. Dikdörtgen alanı bulabilmek için önce kısa kenarla uzun kenarı çarpıyoruz. Bununla bunu çarptık. Eksi x kare geldi. Buradan bir 13x geldi. Buradan da 1x geldi. Toplam 14x yaptı. Bir de 13'te de eksi 1'i çarparsak eksi 13 geldi. Sonuçta bir fonksiyon. Bu fonksiyonun alabileceği en büyük değeri istiyor bizden. Öyleyse türevini alıp 0'a eşitleyelim. Türevini alıp 0'a eşitlersek yerel minimum, yerel maksimum noktasını buluruz. Türevini aldım, 0'a eşitledim. X eşittir 7 noktasında bunun yerel maksimum noktası varmış. O zaman 7'yi yerine yazıp alabileceği en büyük değeri bulabiliriz. Fakat türevde değil, fonksiyonda 7'yi yerine yazmamız gerekiyor. Yani şöyle düşünün. Parabolümüz böyle 7 noktasında en büyük değerini alıyor. Bize en büyük değeri sorulduğu için fx fonksiyonunu da getirip 7'yi yerine yazıyoruz. Eksi 49 artı 7 çarpı 14 70 98 eksi 13. Buradan 49 kalır. 49'dan da 13'ü çıkartırsak 36 kalır alabileceği en büyük değer. Parabolün tepe noktasından da yapılabilir bu tür soru tipleri. Sorumuzda x çarpı y'nin alabileceği en büyük değeri istemiş bizden. Bu tür sorularda şuradaki y'yi yalnız bırakırsak y eşittir 12 eksi 3x olur. Getirip buradaki y yerine 12 eksi 3x'i yazarız. Daha sonra x çarpı y'nin değerini 12x eksi 3x kare bulmuş oluruz. Bunun en büyük değeri demek aslında bu parabolün en tepe noktasını bizden istiyor. Yani yerel maksimum noktasını istiyor. O yüzden türevini alıyorum. 12 eksi 6x türevini 0'a eşitliyorum. Ve buradan 2 noktasında bunun yerel maksimum değeri olduğunu anlıyorum. 2'yi yerine yazıp alabileceği en büyük değeri bulacağım. Ama nerede? Tabii ki türevini almadığımız ilk fonksiyonda 2'yi yerine yazarsak 24 eksi 12'den alabileceği en büyük değerin 12 olduğunu söyleyebiliriz.
Sorumuzda x üzeri 4 çarpı y'nin en büyük değerini bizden istemiş. Öyleyse ben y yerine ne yazabilirim? Y'yi yalnız bırakırsam 5 eksi x. Getirelim buradaki y yerine 5 eksi x'i yazalım. Bunu böyle dağıtırsak 5 çarpı x üzeri 4 eksi x üzeri 5 olur fonksiyonumuz. Bu fonksiyonun alabileceği en büyük değeri bizden istiyorsa bunun türevini alıp sıfıra eşitlememiz gerekiyor. Buna fx fonksiyonu dersek eğer türevine ne diyeceğiz bakalım. 4 başa geçti. 20x küp oldu. Eksi 5 çarpı x üzeri 4 oldu türevi. Daha sonra bunu sıfıra eşitledim. 5x küp parantezine alabilirim. Burada 4 kalır. Burada da x kalır. Türevini sıfıra eşitledim. Türevin köklerine bakıyorsunuz. Bir burada 0 var. Bir de burada 4 var. Türevin köklerini inceleyelim. Türevin işaretine baktığımızda en büyük dereceli terim x üzeri 4 olduğu için işareti eksi. En sağdan eksiyle başladım. Her kökte işaret değiştirdim. Öyleyse f fonksiyonu türevin negatif olduğu bölgelerde azalan, türevin pozitif olduğu bölgelerde artan olduğu için burada yerel minimum noktası var. Burada da yerel maksimum noktası var. Bizden istediği en büyük değer olduğu için 4 noktasında bakacağız. Öyleyse fonksiyonda ilk fonksiyona getirip x gördüğümüz yere 4 yazacağız. Bakalım yerel maksimumu en büyük değeri kaç çıkacak? 5 çarpı 4'ün 4. kuvveti 256 olur. Eksi 4'ün 5. kuvveti de 2'nin 10. kuvveti yani 1024 olur. Evet. 5 çarpı 256 1280. 1280'den 1024'ü çıkartırsak burada 6, burada 5, burada 2 kalacaktır. Burada da 0 kalacaktır. Cevabımız 256 olmalı. Çarpımları 64 olan pozitif iki gerçel sayının toplamının en küçük değeri kaçtır diye bizden istenmiş. Çarpımları 64 ise arkadaşlar, örneğin y yerine 64 bölü x yazılabilir. Bizden x artı y'nin en küçük değeri isteniyorsa ben buradaki y yerine 64 bölü x yazacağım. Her iki tarafı x'e böldüm yukarıdaki denklemde. Tabii ki arkadaşlar hani temel kavramlardan biz ne biliyoruz? Sayıları birbirine yakın seçersek toplamları en küçük olur. 8'e 8. Cevabı Bursa diyebiliriz ama türevle çözümünü yapacağım şimdi ben. X kare artı 64 bölü x oldu fonksiyonumuz. Bunun en küçük değerini istiyorsa bunun türevini alıp sıfıra eşitlemem lazım. Bölümün türevini alacağım. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi eşittir 0. Düzenlersek x kare eksi 64 bölü x kare oldu. Türevimizin şimdi köklerine bakarsam bir eksi 8 bir artı 8 var. Bir de 0 var görüyorsunuz ama 0 çift katlı kök çünkü aynı kökten 2 tane var.
İşaret incelemesi yaparsam artı, eksi, çift kat kökte işaret değişmedi. Burada fonksiyonumuz artan, burada azalan, burada azalan, burada artan. Bizden en küçük değerini istediği için yerel minimum noktasını 8 noktasında en küçük değerini alıyormuş. Öyleyse getirelim burada fonksiyonda x gördüğümüz yere 8 yazalım. 8 artı 64 bölü 8'den cevabımız 16 çıkar. Toplamları 4 olan pozitif iki sayımız varmış. Birine x, birine y diyelim. Toplamları 4. Bu iki sayının küpleri toplamı en az kaçtır diye sorulmuş. X küp artı y küp bizden isteniyor. Öyleyse yukarıdaki denklemde y'yi yalnız bırakalım. 4 eksi x olsun. Getirip alttaki denklemde yerine yazalım. Öyleyse 4 eksi x'in küpü oldu. Yani bizim fonksiyonumuz şu. X küp artı 4 eksi x küp. Bu fonksiyonun alabileceği en küçük değer isteniyorsa türevini alıp sıfıra eşitlerim. 3x kare artı 3 başa geçti. Üzerini 1 eksilttim ve sonra içinin türevi de eksi 1 olacağı için şurası eksi olur. Başına eksi gelmiş olur. Sonra türevini sıfıra eşitleyelim. Düzenlersek 3x kare şöyle bir dursun. Şuradaki 3 de dursun. 4 eksi x'in karesini alalım. Birincinin karesi birinci ikincinin çarpımı 2 katı. İkincinin karesi eşittir 0. Aslında 3 parantez alıp her iki tarafı 3'e bölersek 3'ler gidecek. Daha sonra bu eksiyi de içeri dağıtırsak bir defa x'ler gider değil mi? Şuradaki x kare ile x kare birbirini götürür. Öyleyse eksi 16 ve artı 8x kaldı sadece. Türevinin 0'a eşitlediğimizde x'i 2 bulduk. Demek ki x yerine 2 yazarsak fonksiyonumuzun alabileceği en küçük değeri bulabiliyormuşuz. Getirelim fonksiyonda x gördüğümüz yere 2'yi yazalım. Türevini almadan ilk fonksiyonda. 2'nin küpü 8 artı 2'nin küpü 8, cevap 8 artı 8 16 olmalı. Sorumuzda arkadaşlar bize maliyeti vermiş. Üretilen malın maliyeti. Üretilen malların tamamının aynı ay içerisinde satılması koşuluyla ürünün satışından ayda toplam bu kadar ciro elde ediliyormuş. Şimdi arkadaşlar bu x tane ürün bir ayda üretildiğine göre ve hepsi satıldığına göre o zaman şöyle yapalım. Toplam cebimize giren para yani cirodan toplam maliyeti çıkartırsak bu bize neyi verir? Karı verir. Peki bizden istenen ne? Bakalım. Karın en az olması. Öyleyse önce bir karı x'e bağlı bir bulalım. Ciromuz 2x kare eksi 10x artı 9000. Eksi maliyet ise bir tane malın maliyetini x ile çarpalım. Çünkü bir ayda x tane mal üretiliyormuş. Bu da ne yapar? 270x eksi x kare bölü 3 yapar.
Bunları birbirlerinden çıkartalım. 2x kareden şu x kare artı 3'ü toplayacağım. Çünkü eksiği dağıttığımda orası artı olur. Toplamda 7x kare bölü 3 yapar. Sonra eksi 10x eksi 270x daha eksi 280x yapar. Bir de artı 9000'i var. Evet, karımız bu. Şimdi karın en az olması için karın türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Karın türevini alırsam 2 başa geçti. 14x bölü 3 oldu. Bir de eksi 280 oldu. Türevini sıfıra eşitledim. 14x bölü 3 eşittir 280 oldu. Her iki tarafı 14'e böldüm. X eşittir 60 çıktı. Demek ki x yerine 60 yazarsak karımız en az olacak. Ayda kaç tane mal üretilmesini istemiş. O zaman kar istemiyor da bizden x'i istiyor. Yani x hani bu malın üretim adediydi ya. Kaç tane üretilmesi gerekiyormuş az kar olması için? 60 tane. Cevabımız C olmalı. Arkadaşlar görüyorsunuz x ve y'nin toplamı 45. Öyleyse y yerine 45 eksi x yazılabilir. Getirelim bu fonksiyonda y yerine 45 eksi x yazalım. 2x kare artı 7 çarpı 45 eksi x'in karesi. Evet, şimdi bunun en küçük değerini alması için türevini alıp sıfıra eşitleyelim. O zaman türevi eşittir diyorum. 2x karenin türevi 4x artı buradaki 2 başa geçti 14 oldu. Üzerine 1 eksilttim. 45 eksi x oldu. Bir de içinin türevi, yani şu içinin türevi eksi 1 olduğu için eksi 1 ile çarptığımızda burası eksi olacaktır. Türevini aldık. Şimdi türevini getirip sıfıra eşitleyelim. Bu eksi 14'te 45'i çarparsam ne yapacaktır? 450, 180 daha 630. Bir de buradan artı 14x geldi. Eşittir 0. 18x eşittir 630 sa her iki tarafı 18'e bölerek yerel minimum noktasını bulmuş olacağım. 63'ün içerisinde 18 3 kere var. 54 yapar. 90'da 5 kere var. O zaman 35'miş en küçük değerini aldığı nokta. Ama en küçük değerini aldığı noktada x'i değil de y'yi soruyor. O zaman bu x'i buraya yazarsam en küçük değerini aldığı noktada y 10 olarak bulunur. Sorumuzda arkadaşlar şu koordinat sisteminde şöyle kabataslak bir eğri çizelim. Diyelim ki orijine en yakın olduğu noktası burası olsun fonksiyonumuzun. Fonksiyonumuz y eşittir 6 bölü x eğrisi. Ben buraya x dersem o zaman burası da ne olacaktır? 6 bölü x olacaktır. Yani en yakın olduğu noktamızın koordinatlarına x'e 6 bölü x diyelim. Bu orijinimizin ise koordinatları 0'a 0. Şimdi iki nokta arasındaki uzaklığı yazarsak eğer biz Ne diyelim buna? Uzaklık diyelim. Eşittir. Karekök içerisinde x bileşenleri birbirlerinden çıkartılır, karesi alınır. Sonra da y bileşenleri birbirlerinden çıkartılır ve karesi alınır. Şimdi uzaklık bu. Bu uzaklığın en az olması için türevini alıp sıfıra eşitleyeceğiz. Ama isterseniz önce uzaklığımızı şöyle bir daha bir düzenleyelim. 36 bölü x kare olur. Evet. Fonksiyonumuz bu. Şimdi bunun türevini alırken köklü ifadelerin uzaklığın türevi diyelim eşittir. İçinin türevini alıp paya yazacağım. Öyleyse içinin türevi 2x artı. Şimdi 36 bölü x karenin türevini alırken şöyle yapacağım ben bunu. 36 çarpı x üzeri eksi 2 deyip eksi 2'yi başa geçireceğim çarpan olarak. Ne olur o zaman? Eksi 72 üzerine 1 eksilteceğim. X üzeri eksi 3 diyeceğim ve sonra da paydamızda da 2 çarpı köklü ifadenin aynısını yazacağım. Daha sonra türevini sıfıra eşitlersem paydamız gider. Ne kalır peki? Şöyle iki parantezinde x artı, pardon artı değil, eksi. Burası da 36 bölü x küp şeklinde yazılabilir. Daha sonra 2 de gider. Ve payda işlersem x üzeri 4 eksi 36 eşittir 0 olur içler dışlar çarpımı sonucu. Buradan x kare eşittir 6 olur. O zaman bunun kökleri artı eksi kök 6 olur. Dolayısıyla türevin şöyle bir tablosunu yaparsam eksi kök 6 artı kök 6 diye işaret olarak artı görüyorsunuz. Artı olduğu için en sağdan artıyla başladım. Her kökte işaret değiştirdim. Burası türevin tablosu. F fonksiyonu burada artan, burada azalan, burada artan olduğu için şurada yerel minimum noktası var. Yani en küçük olmasını istiyor ya. Demek ki apsisimiz kök 6 olursa en yakın nokta olacaktır. Sorumuzda bir dikdörtgen çizerek başlayalım. Dikdörtgenimizin köşegen uzunluğu 8'miş. Bu köşegenin diyelim ki kısa kenarına x dedim. O zaman uzun kenarını Pisagor bağıntısını hesaplarsam karekök içerisinde 64 eksi x kare olur. Sonra bizden dikdörtgen alanını istemiş. Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar. Şimdi bu alanın türevini alacağım. Çünkü alanın en çok olmasını istiyor. Ama türevini almadan düzenleyebilirsiniz. Hani çarpımın türevini almak yerine x'i kökün içerisine gönderirsek x kare olarak içeri girer. Ve x kareyi içeriye dağıtırsak 64x kare eksi x üzeri 4 olur. Şimdi alanı bulduk. Alanın türevini alalım. Alanın türevi diyelim eşittir. Köklü ifadelerde önce içinin türevini alıyorduk. 128x eksi 4x küp. Sonra paydamızda da 2 çarpı köklü ifadenin aynısını yazıyorduk. 64x kare eksi x üzeri 4. Türevi 0'a eşitleyip türevin köklerini bulacak olursak eğer yukarıyı 4x parantezine aldığımızda 32 eksi x kare kalacaktır.
Daha sonra köklerden biri, şöyle türevin tablosunu yaptığımızı düşünelim. Türevin tablosunda köklerden biri 0 görüyorsunuz. Eğer burayı 0'a eşitlersek karesi 32 demek, bir sayının karesinin 32 olması demek. X'in artı kök 32 veya eksi kök 32 olması demek. O da artı 4 kök 2, eksi 4 kök 2 olur. Şöyle türevin köklerini bulduk. İşaret incelemesi yaparsak eksiyle başlıyoruz. Çünkü bakın en büyük dereceli terimin işareti eksi. Sonra her kökte işaret değiştirirsek burada artış var, burada azalış var. Burada artış var, burada azalış var. Öyleyse en çok olması için yerel maksimum noktaya bakmamız gerekiyor. X yerine 4 kök 2 yazarsak alan en çok olacaktır. Öyleyse getirelim yazalım. Demek ki x 4 kök 2 ise bu kenarımız 4 kök 2 olur. Burada 4 kök 2 yazarsak karesi 32. Kök 32 oldu burası da. Kök 32 demek 4 kök 2 olması demek. Yani alan en çok olması için kare olması gerekiyormuş. Zaten biliyoruz. O zaman çarpalım 4 kök 2 ile 4 kök 2'yi. Buradan da 32 çıkar cevabımız. Sorumuzda arkadaşlar çapı 12 olan bir çember çiziyorum. Bunun içerisine de yerleştirebilecek en büyük dikdörtgen alanını istiyorsa sorunun kolay yöntemi zaten. Bu dikdörtgenin köşegenini arkadaşlar çap almalıyız. Yani şu 12 çapımız bunun köşegeni olmalı. Ve bir de bunu kare seçersek eğer alanı en büyük olacaktır. Öyleyse bir kenarımız 12 bölü kök 2 olur. 12 bölü kök 2 demek 6 kök 2 demek. Dolayısıyla karenin bir kenarı 6 kök 2 ise alanı da 6 kök 2 çarpı 6 kök 2'den 72 olur. Türev de yapmak istersek koordinat sisteminde tam merkezi orijin olan yarıçapı 6 olan çemberin denklemi x kare artı y kare eşittir 36'dır. Bunun içerisinde çizeceğimiz dikdörtgenin şu uzunluğuna eğer x dersek, şöyle kırmızıyla gösterelim. Şuraya x dersek o zaman bu noktamız ne olacaktır? Y'yi yalnız bırakırsak kök içerisinde 36 eksi x kare oldu. Yani biz aslında şu uzunluğu bulmuş olduk. Karenin toplam şu kenarı da bundan 2 tane olacaktır. Yani 2 çarpı kök içerisinde 36 eksi x kare. Diğer kenarımız da burası x'ti. Burası da x olur. Simetrik olduğu için o da 2x. Demek ki alan işte denklem ortaya çıktı. Bu alanın türevini alıp sıfıra eşitlersek x'in arkadaşlar ne olduğunu bulacaksınız. 3 kök 2 olduğunu bulacaksınız x'in. Eğer x 3 kök 2 olursa, hani şu uzunluk 3 kök 2 olursa karenin bir kenarı da 6 kök 2 olacak. Evet, sorumuzda arkadaşlar üçgenin alanını bizden istiyor. Önce yüksekliği bulalım. Yüksekliği bulmak için h kare eşittir hipotenüsün karesinden X'in karesini çıkartarak h kareyi bulabiliriz. H kare eşittir 144 eksi 24x artı x kare eksi x kare. X kareler gitti. Öyleyse yüksekliğimiz karekök içerisinde 144 eksi 24x oldu. Şimdi gelelim alanı yazmaya. Alanı yazarken taban uzunluğumuz 2x. Yüksekliğimiz karekök içerisinde 144 eksi 24x bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 2'ler gitti. Alanı düzenlemek istiyorum. X'i kökün içerisine x kare olarak göndermek istiyorum. Çarpımın türevini almaktansa x'i içeriye gönderdim. 144 x kare oldu. Sonra x kare içeri girerse 24 x küp oldu. Şimdi gelelim alanın en çok değerini bulabilmek için türevini alıp sıfıra eşitleyelim. Köklü ifadelerin türevi alınırken önce içinin türevi alınır. 144 x karenin türevi 288x olur. Eksi 72x kare olur. Bölü 2 çarpı paydanın aynısını yazıyoruz. Daha doğrusu köklü ifadenin aynısını buraya yazıyoruz. Bunu yazarken de 24 x kare parantezine alabiliriz. 6 eksi x kalacaktır. Daha sonra yukarıyı 72x parantezine alırsak 4 eksi x kaldı. Aşağıdaki x kare dışarıya x olarak çıkar. Daha sonra kök içerisinde 6 eksi x bir de 24 var şurada. Çarpı 24 eşittir 0 dediğimizde x'leri sadeleştirdik. Türevi 0'a eşitlediğimizde x 4 bulunur. Demek ki 4 noktasında alanı en çok çıkıyormuş. Getirip 4'ü burada alan denkleminde yerine yazabilirsiniz. Veya işte burası taban uzunluğumuz 8 olur dersiniz. 4'ü bir de burada yerine yazarsak 96, 144'ten 96 çıktı. Kök 48 yani 4 kök 3 olur yüksekliğimiz. Öyle 8 ile 4 kök 3'ü çarpıp 2'ye bölersek bize alanı verir. Buradan da 16 kök 3 çıktı cevabımız.